Merhaba arkadaşlar. Bugün sınav günü diye bir video çekeceğim ama Rüzgar ve arkadaşlar sınavda kopya çekecek ve bu video çok eğlenceli olacak. Öğretmeni delirtecekler. Ve neyse, çok uzatmayayım da hadi başlayalım. Evet gençler, yarın sınavınız var. Bu tahta, tahtaya yazdım soruları. Yarınki sınavınızda hiç yanlış istemiyorum. Ve ayrıca kopya çekinde normal disipline gönderirim. İyi tamam, kopya çekeni gör, görürsem normal disipline gönderirim. Normal. Tamam öğretmenim. Hadi ezberliyorum ben öğretmenim. İyi hadi ezberle bakalım. Şimdi on dokuz kere on yedinin cevabı üç yüz yirmi üç. otuz sekiz kere yetmiş dokuzun cevabı üç bin iki yazayım. dokuz kere dokuz yüz doksan dokuzun cevabı sekiz bin dokuz yüz doksan bir. O sırada sınıfın ispiyoncusu Buse. <gasps> Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Ne oldu kızım ya? Ne oldu? Bir de böyle yapıyorsun. Öğretmenim, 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 hocam, hocam, hocam. Ah! Allah Allah. Öğretmenim size bir şey soracağım. Rüzgar kopya çekiyor. Kopyasını hazırlıyor. Rüzgar kopya mı çekiyorsun? Sen gelip bakacağım. Ya Buse niye söyledin beni ya? Niye söyledin? Öğretmen işte geliyor. Neyse saklayayım kopyamı çantama. Yok saklamayayım da çantama. Şuraya koyayım. Oğlum sen kopya mı hazırlıyorsun? Yok öğretmenim, sınıfın ispiyoncusu Buse yalan söylüyor. Sizi kandırmış. Buse beni niye kandırıyorsun? Ya öğretmenim gerçekten kopya hazırlıyor. Sus bakayım. Yalan söylüyor bir de, Allah Allah. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah. Bak kopyayı bulamadı. Ne oldu? Arkadaşlar bakın, ilk kopyamızı hazırlayacağız. İlk kopyamızı hazırladık. Ve arkayı çevirelim. Burayı da yapacağız. Şöyle bin dokuz yüz altmış dokuz kere altının cevabı on bir bin sekiz yüz on dörtmüş. Yazalım. yüz on bir kere yüz on birin sonucu ise on iki bin üç yüz yirmi birmiş. Yaz yaz yaz. Evet kopyamız hazırlandı. Evet kopyamız hazırlandı arkadaşlar. Şimdi öğretmeni çıldırtma vakti geldi.
Evet, hadi teneffüs. Evet, teneffüs çalmak üzere en son ders. Hadi, hadi evinize gidebilirsiniz. Oh be, rahatladım. Gideyim eve. Gidiyorum. Çantada ne varmış be? Of, sınıfın en ispiyoncusu Buse. Ne kadar çok ispiyonluyormuş herkesi ya. Yarın olunca sınav günü yani. Öğretmeni çıldıracaklar. Öğretmeni çıldırtacaklar Rüzgar ve arkadaşları. Of, gideyim ya okula. En sıkıcı, en sıkıcı şey okul. Arkadaşlar gel, arkadaşlar geldik sınıfa. Evet, kopyamı da hazırladım. Sınıfın en ispiyoncusu Buse inşallah beni söylemez. O sırada Buse. Öğretmenim kopyasını getirmiş işte, bakın. Ya Rüzgar nerede kopyan? <gasps> Saklayayım şuraya. Evet, çantana bakalım, kopyan orada mı? <laughs> Yok. Aa, burada bir kağıt var. Bu ne acaba? Hı? Boş kağıt. Öğretmenim işte Buse yalan söylüyor. Normal içi boş kağıda kopya diyor Buse. Buse, ah Buse, velini çağıracağım buraya sınavdan sonra. Ne öğretmenim? Hayır. Sus bakayım, yalan söyleme. Kızım yalan söylemeye başladın artık sen. Öğretmen bana inanmıyor ya. Aha, ne oldu? Ne oldu? İşte böyle kandırırım seni. <laughs> Arkadaşlar sınav başlamak üzere, öğretmen sınavları dağıtacak. Evet arkadaşlar, öğretmen dağıtmak üzere. O yüzden durduruyorum videoyu. Kaç kez durdurduysam. Evet, al Rüzgar'cığım. İşte tam zamanı. Evet, on dokuz kere on yedinin sonucu üç yüz yirmi üçmüş. Yazalım şuraya. otuz sekiz kere yetmiş dokuzun cevabı üç bin ikiymiş. Evet. on iki sorudan oluşuyor ama kolayca yaparım. Evet. <gasps> Öğretmen geliyor. Saklayayım arkadaşlar.
Oğlum sen kopya mı çekiyordun yoksa benim gözler mi yanlış gördü? Yok öğretmenim yok. Ben kopya çekmiyorum. Aslında çekiyorum. Hı, bir yandan yanlış anlamışım. Özür, kusura bakma. Buse, sen kopya mı çekiyorsun? Yok öğretmenim, ben niye kopya çekeyim ki? Ay Buse diyorum. Muhammed, sen kopya çekiyor muydun? Yok hocam, çekmiyorum. Buse, sen kopya çekiyor musun? Yok öğretmenim, çekmiyorum kopya. Asıl onlara bakın, onlar çekiyor. Ne, onlar mı kopya çekiyor? Bak. Siz kopya mı çekiyorsunuz? Yok öğretmenim, çekmiyoruz biz kopya. Oh Buse, elime geçireceğim seni bir. Yalan söylemeyi, artık yalan söylemeyi bırak. Yalan söylüyorsun. Bugün ne kadar çok yalan söylüyorsan. Allah Allah. Ya öğretmenim, gerçekten ben kopya çekmiyorum. Sus, yalan söyleme, Allah Allah. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, kopya dokuz kere dokuz, dokuz kere dokuz yüz doksan dokuzun cevabı sekiz bin dokuz yüz doksan bir yazalım. Evet yazıyoruz. Evet. dokuz yüz doksan dokuz kere dokuz yüz doksan dokuzun cevabı ise dokuz yüz doksan sekiz bin bir. Çokmuş. Evet. Oluyor. Tam bitmek üzere. Evet. bin dokuz yüz altmış dokuz kere altının sonucu ya. Evet. Buse ağlıyor şurada. O yüzden çaktırmıyor bile. Çünkü ağladığı için beni görmüyor. Gözleri kapalı. <laughs> Buse'nin yüzünü göstereyim mi arkadaşlar? Yok yok, göstermeyeyim. Kızar bana. Çok kötü. Öğretmen de kızar. Buse ispiyoncu kişi ya. Evet. yüz on bir kere yüz on birin sonucu on iki bin üç yüz yirmi bir.
Muhammed sen bak tamam mı benim kağıdımdan? Ama öğretmen arkasını dönük ama gerek yok. Öğretmen arkasını dönmüş. Sen hemen tamamlarsın. O sırada Muhammed. Tamam kanka tamamlarım. Bakıyorum zaten. Ee, bulmuşum cevabı. Evet. Yazayım. Yazıyorum şimdi kalemle. Evet arkadaşlar. Arkasını çevirelim. yüz yirmi dört kere yüz yirmi, yüz yirmi dört kere dördün sonucu dört yüz doksan altı. altmış iki kere dokuzun sonucu beş yüz elli sekiz. dokuz, bin dokuz yüz seksen kere yirmi dokuzun sonucu elli yedi bin dört yüz yirmi. Evet yazdım. bin dokuz yüz beş kere dokuzun cevabı on yedi bin yüz kırk beş. Tamam. Videomuzun bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen yedi kere on birin sonucu yirmi bir bin sekiz yüz elli yediymiş. Tamam. Bitti sınavımız. Evet Muhammed bakıyor musun benden? Evet evet bakıyorum cevap. Evet bitti. Bitirdim kanka. Tamam iyi o zaman. Bitirdiysen öğretmene götürelim. Cevap doğru muymuş baktıralım. Öğretmenim. Yok hocam. Size bir şey diyeceğim. Doğru mu sınavın sonucu? Oo, bakayım Rüzgar. Oo, Rüzgar hepsi doğru. Bakın nasıl doğru yapmış arkadaşınız. Muhammed sen getir bakayım. O sırada Muhammed. Alın hocam. Ee, Muhammed sekiz de doğru. Evet doğru. Evet ve Buse sen niye alıyorsun da sınavını çözmüyorsun? Öğretmenim gerçekten onlar kopya çekiyor ya. Bana inanmıyor musunuz? Bakın ellerinde kopya var. Masasının altında kopya var. Sana inanmıyorum. Göster Buse nerede? Masasının... Nerede Buse?
Masasının altında kopya de.
Masasının altında kopya.
Hı, bakayım bir. Ana! Bu ne lan Muhammed? Ve Rüzgar! Bu ne? Hocam baştan düşünecektiniz. Sizi bugün ama nasıl kızdırdık ama. Çok kızdırdınız. Disipline doğru. Hayır hocam ya. Arkadaşlar video bitmek üzere, görüşürüz.